Ay karnım ne guruldadı ne guruldadı. Ay çok acıktım çok. Of of gelemedi hala. Nerede kaldı bu kadın yahu? Ay alışveriş yapacağım dedi. Gitti gelmedi. Hay Allah, dur ben dolabı açayım bakayım şöyle neler varmış. Oo, pastaya bak, gel beni ye diyor. Ay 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 bu pastada hiç haberim de yok ya pasta yaptığından. En iyisi pasta yiyeyim ben. Yemek yersem tıkanırım, sonra pastayı yemem. Ay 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 harika harika, tadı da pek güzel ya. Of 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 of. Ay ne becerikli kadın bu. Ay harika yapmış. Ay bayağı şiştim. Ha. Uykum da geldi. Hay Allah. Dur bakayım. Bir gideyim yatayım uyuyayım ben en iyisi.
Ay çok yoruldum çok. Ay yaşlanmışız artık. Bu alışveriş işleri beni çok yoruyor. Neyse hadi şu aldıklarımı yerleştireyim ben bari. Aa, bu buzdolabının kapağı niye açık ya? Aa, açık mı unuttum acaba? Ah, ah artık unutkanlık da başladı. Ay bu yaşlılık zor iş, zor zor. Ay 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 ay. Aa, yaptığım pasta nerede? Ay o da yok. Ay Can'la Ceren gelecek. Ay ben çocuklara ne ikram edeceğim ellerimle yaptığım o canım pasta ne oldu ki? Ay, ay bir oturayım düşüneyim, belki de unuttum. Ne yaptım unuttum. Ay buzdolabı yerine fırına mı koydum yoksa? Aa, aa, e pasta burada. Pasta burada, yarısı yok. Ah ah be, yedin değil mi pastayı? Ay sana diyorum şekerin var, yeme şu tatlıları. Of of. Ay hay Allah, ne yapacağım ben şimdi? Bak şimdi gördün mü olanı? Oo hanım geldin mi sen? Geldim geldim de gördüklerime hiç inanamadım hiç.
Ne oldu ki? Ne oldu?
Hayır olsun.
Ne oldu? Hayır olsun.
Ee, pasta yaptım, koydum dolaba çocuklar için. E sen yemişsin yarısını neredeyse.
Aa, bak şimdi kuru iftira. Yarısı olur mu? Bir dilimcik yiyiverdim.
E olur mu öyle şey? Senin şekerin var. Pasta yememen lazımdı.
Ay aman şeker mi canım o? Ben şeker adamım da ondan öyle. Doktor şeker adam olduğumu söylemek için şekerin var dedi.
Ay ilahi aman neyse hadi e, yemek yiyecektik, pasta yedin, tıkanacaksın şimdi.
Yok yok, ben tıkanmam. Asıl yemek yersem tıkanırım diye pastayı önden yedim. Ay ellerine sağlık, harika olmuş.
Ya beğendin demek.
Harika olmuş, harika. Ellerine sağlık.
Ay hayatım, bu arada bu buzdolabı ne kadar güzel ya. Al al doldur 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 dolmuyor. Bayılıyorum bayılıyorum. Bir sürü alışveriş yaptım geldim. Ben şimdi onları yerleştireceğim. Hadi sen git gazeteni oku. Yemek hazır olunca seni çağıracağım, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi ben gidiyorum öyleyse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda şahane bir buzdolabı var. Oyuncak setlerim arasında buzdolabı sayıları oldukça arttı. Ama bunu gördüm, e, almadan edemedim. Hemen açalım bakalım içinde neler varmış. Evet, buzdolabımızı kutudan çıkardık. Arkasında bir karton var. Bunu isterseniz çıkarın, isterseniz de e, çıkarmayıp bir mutfak kurabilirsiniz. Bu bir düzenek olarak kullanılabilir. Çok da güzel olur. Şimdi şu küçük e, malzemelere bakalım. Buzdolabımızdan neler çıkıyor. Üst taraftan başlayalım. Harika bir buzdolabı arkadaşlar. Çok beğendim. Şimdi önce şurayı kapatalım. Kafamız karışmasın. Bu taraftan başlıyoruz. Üst katta neymiş? Hmm, ice cream koyabileceğimiz bir alan. Yani bakın bunun üst tarafı dondurucu, alt tarafı buzdolabı olarak kullanılıyor. Ben buradan şimdi bunu anladım. Üst katı açıyoruz. Dondurma koyacağımız alanlar. Bu burada durabilir. Bence görüntü olarak gayet düzgün görünüyor. Güzel olmuş. Kapağında kolamız var. Kolalarımız, bir süt var ama bunlar buzlukta durmamalı. Bence alt katta durmalılar. Hmm. Burada yer kalmadığı için üst kata koymuşlar. Olsun, neyse durabilir. Alt kata bakalım öyleyse hemen. Alt katta yumurtalık bölümünde beş tane yumurtamız var. Onları yerine koyuyoruz. Alt katta hmm, ketçap, süt ve yine gazlı bir içecek var.
Boyut olarak da harika, Barbie'ler için de kullanılabilir bu dolap. Portakal suyumuz, yine süt ve bir salata sosu var. Evet, buzdolabımızın içinde neler varmış. Bakın rafları da çıkabiliyor. Geri takabiliyoruz. Bir tavuk var. Bunu fırında pişirebiliriz. Hemen alt katında bir tepsiye yerleştirilmiş. Hmm, bu ne ki acaba? Yani duruma göre aslında ne olduğunu değiştirebilirsiniz. Akşam yemeği ise mesela e, kızarmış bir et diyebiliriz. Yemek sonrasında mesela bir pasta gibi de kullanabilirsiniz. E, her şeye uyacak diye düşünüyorum. Kahverengi olan her şeye uyar bu. Hemen alt katta ise dilimlenmiş, nefis görünen kremalı çilekli bir pasta var. Arkasını da çeviriyorum. Bakın arkası boşluklu. Oldukça sert bir malzeme. Çok güzel. Pastamızı da yerleştirelim. En alt kısmında ise sebze meyve alanı var. Bir çekmecemiz var ama bu tarafı da açmak lazım çıkarabilmek için. Genişçe bir e, sepet bu. Bakın bir salkım üzüm, muz. Bu marul da diyebilirsiniz. Lahana da diyebilirsiniz. Yani e, o an neye ihtiyacınız varsa ismini değiştirebilirsiniz. Bu arada benim daha önceki çıkan e, setlerimden yine böyle sebzeler, meyveler var. Onları da buraya koyabilirim. Çünkü oldukça geniş bir e, çekmece bu. Rahatça her oyuncağımı burada saklayabilirim. Hatta cici bicileri bile kullanabiliriz. Yan tarafa bakıyorum. E, yan tarafta da bakın e, iki tane içecek koyma alanı var. Şimdi ben bunları bu kata yerleştirmek istiyorum. Çünkü dondurucuda bunların donmasını istemiyorum. İşte böyle. Üst katım henüz boş. Bu tarafta da e, hiçbir şeyim yok. Oralara da güzel yiyecekler alıp koyabiliriz. Kapatalım. Şimdi bu arada şurada bir mandal var. Bu ne işe yarıyor acaba diye e, düşünüyorum. Üst katta da hmm, buraya su dolduruyoruz. Bakın tam buraya su dolduruyoruz. Çevirdiğimizde aşağıya akıyor bu su. Buraya. Peki sonra ne oluyor acaba? Bakalım acaba şuraya mı dökülüyor sular?
Burada da buzluktan akacak su için bir bardak var. Bu kadar konuştuktan sonra şöyle güzel, buzlu, soğuk bir su içmek isterim doğrusu. Bardağa bastırdığımızda işte suyum hazır. Ay çok iyi geldi. İşte buzdolabımız bu şekilde çalışıyor. Ayrıca buzdolabının kapaklarını açtığınızda içindeki ışıklar da yanıyor. Çok güzel bir buzdolabı, bayıldım ben. E, genişliği de oldukça iyi. Bir mutfak yaptığınızda bunu içine yerleştirebilirsiniz. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aramadı mı çocuklar?
Yok Nimet Hanım, yok. Aramadılar. Ya arasalar da ben bu meletlerden anlamıyorum ya. Nasıl telefon bu? Cık, Allah Allah. Üstüne basıyorum yeşil düğmenin. Kız öyle dediydi. Üstüne yeşilin basacaksın demişti. Basıyorum basıyorum olmuyor. Ay acaba aradılar da biz duymadık mı Nimet Hanım?
Ee, Hikmet Bey, e, kız sana ne dedi? Baba öğrenemezsen bana söyle dedi. E niye söylemedin ya o zaman?
Ay ne bileyim hanım, söylemedim işte. Neyse, ee, ekmek alınacak mı?